Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 7500 maçlık Roger'ımızı inceleyeceğiz, global birimizi. Sonrasında da her zamanki gibi kendimiz oynayacağız. Hemen söyleyeyim, çok feci hastayım, boğazım şişmiş arkadaşlar ve öksürme, tıksırma her şey olabilir. Şu an bunu konuşurken bile boğazım acıyor ama yapacak bir şey yok. Maçını çektim, yani kendi maçımızı oynadım. Zaten ben globalimizi izlemiştim. Şimdi sizle birlikte analiz edeceğiz. 7500 maç az değil, biz tabi alıştık 10.000 maçlara, 7500'e az gelmesin arkadaşlar. Çoğu kişinin oyunda toplam 7500 maçı bile yoktur. Ne zamandır çekmiyorduk bu global serimizi. Eğer serinin devamını isterseniz like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hem de şu aralar çok büyük düşüş var. O yüzden like'ları önemsiyoruz, videomuz önerilenlere çıksın diye. Ama şunu da söyleyeyim. Like sayısına göre global serimize devam edeceğiz. Haberiniz olsun diyelim. Başlayalım. Mor çarpını almış. Ayakkabı çıkmış. İkinci item olarak da fırtına çıkıyor. Size şeyi söyleyeyim hemen. Amblem arkadaşlar öldürme çılgınlığı. Birincide de %5 penetrasyon. Ortada ise tecrübeli avcı. Genel amblemde suikastçı amblem. Yani full suikastçı giriyoruz. Sadece ikinci kısımdakini tecrübeli avcıya çeviriyoruz. Ormanı daha rahat dönebilmek için. Haydi bakalım, birinci skill'i fullleyerek başlamış. Roger güçlü bir kahraman. Özellikle oyunun başında skor toplarsa yok ediyor. Bakalım globalimiz oyunun başında skor toplayabilecek mi? Hasarı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak o birinci skill hasarını da Lancelot dodge'layamasaydı çok daha fazla orada hasar çıkartırdı. Hatta öldürmeye kadar yolu vardı onun. Go bakalım. Karşıda Lolita, Bruno falan var. Aha. Girip ikinci skill'i bastım mı var ya, üf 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 üf. Birinci skill'i de bas, tertemiz. Fark ettiyseniz orada abi ikinci skill'i bastı zaten, aralarında mesafe olmadığı için direkt hasar vermeye başladı ikinci skill'le. Birinci skill'ini sakladı. Birinci skill'i niye saklıyoruz? Rakip fiske atabilir, dash atabilir skill'leriyle. O yüzden birinci skill'i saklıyoruz ve birinci skill'imiz çok fazla hasar veriyor. Ekstradan rakipleri de sekiyor. Yani birinci skill'e sadece bir kişiye hasar vermiyoruz arkadaşlar. Mesela bir rakip kaçıyor, diğer rakibin canı full. Canı full rakibi atıp diğer rakibe de sektirip onu rahatlıkla kesebiliyoruz. Yine burada ikinci skill'ini bastı. Canı az birini gördüm mü zaten kurt delileniyor. Delilendi. Birinci skill'i bastı. Skorunu da aldı. Roger'da en sevdiğim şey. Yani canı az birine gidip kurda dönüşüp öyle bir it gibi koşuyorsunuz ya. Şöyle dört nala koşuyor. Birinci skill'i atıyorsunuz ve skoru alıyorsunuz. Gerçekten çok tatlı bir hissiyat. Oo, nice. Lolita'ya da diyecektim ki niye giriyor diyecektim. Lolita'nın ultisini aldı. Tertemiz çıktı oradan. Turtle'ımız da çıktı. Fırtına bitti. Fırtınadan sonra Ulu Ejder. Ya ben Ulu Ejder diyorum da Yüce Ejder mızrağı mı ne? Onu çıkacak arkadaşlar ikinci item olarak. Turtle'a devam ediyor. Bak oradaki skorlar hiç umurunda değil. Lolita'nın canı bayağı az. Bakalım birinci skill artı pençe. Aha bize kaldı. O nasıl bize kaldı? Skoru da aldık. Yapıştır abi, öldürme çılgınlığı da var. Aha Lancelot da kesti. Devam. Bir skor alınca devam ediyor zaten. İnsana dönüş artık. Aa bak ben mesela oradaki TF'de bir yerden sonra insana dönüşmüştüm arkadaşlar. Düz vuruşlarımı yavaşlatsın diye. Globalimiz hiç insana dönüşmedi.
Döv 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 döv. Dön ormanlı kardeşim. İstediği kadar skor alsın. Bir yerden sonra yani eğer farm yapmıyorsa, orman dönmüyorsa, minyon kesmiyorsa aldığınız skorlar hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Çünkü gold'da öne geçemiyorsunuz. Kill almaktaki amaç ne? Gold'da öne geçmek. Gold'da öne geçmek için farm da yapmamız lazım durmadan. Lolita yine saldırdı. Bakalım kurda da dönüştü. Burada pek kesebileceğini sanmıyorum Lolita'yı. Tamamdır. Hemen çıkıyoruz. Maviye gidiyoruz. Roger'ın manası çok hızlı bitiyor abi. Görüyorsunuz zaten manamız çok az kalmış. O yüzden dikkatli kullanmak gerekiyor manayı. Bir anda TF'de manasız kalabiliyorsunuz da mavi aldıktan sonra öyle aşırı bir problem olmuyor. De orayı da. Oyuna 4-0 başladı. Bir Roger'ın isteyeceği en güzel şeylerden biri budur abi. Oyuna 4-0 başlıyorsan Roger'la yok edersin. Baktığım zaman karşıda da zaten yo çok da kırılgan değil. Böyle çok kırılgan kaçamayacak kahramanlar olunca Roger bir ekstra ekstra güçlü oluyor. Oraya girecek mi derken girmemesi lazım oraya. Valentina Lancelot deşerler yeminle. İnsana da dönüştü. Bura biraz sıkıntı gibi. Çık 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 çık. Aynen öyle. Tamamdır. Buradan da çıktık. Güzel. Güzel güzel. Ulu Ejder mızrağını da bitirdi. Oğlum nasıl bu kadar hızlı item çıkıyor lan? Dakika 6'da hem fırtınayı bitirdi hem Ulu Ejder mızrağını bitirdi ve buradan rakibin mavisini de çalmayı başarıyor. Şimdi ise bitmeyen savaş çıkacak. Bitmeyen savaşın hem bekleme süresi hem mana yenilemesi hem can çalması hem gerçek hasarı her şeyi var yani. Roger'a birebir oluyor abi. Al oradan Reddit'e. <coughs> Boğazım çok kötü. Boğazım çok kötü. Acıyor. Turtle çıktı. Şimdi buraya oynanması gerekiyor ama Turtle'dan önce bir TF isteyeceklerdir. Mana yenilemeleri de çekmiş kankam. Turtle'a başladılar. Bakalım buradaki TF'de neler olacak. Lancelot bir yandan Turtle'a devam ediyor. Turtle'ın canı çeyreğe kadar düştü. Roger orada büyük ihtimal birinci skill artı pençesiyle çalacak mı derken Turtle'ı çok güzel bir şekilde çaldı. Takım savaşı devam ediyor. İnsan formuna dönüşüp biraz uzaktan dövmek istedi. Kurda dönüşebildiği anda dönüşecektir diye düşünüyorum. Kurda dönüştü. İkinci skillini de bastı. Alfa'ya doğru koşuyor bakalım. Lolita'nın da canı az. Lolita birinci skill ile gitti ama burası tehlikeli olabilir derken tekrardan insana dönüştü orada hasar yemeden. Kötü bir birinci skill geldi. Tekrar kurda dönüştü. Canları az fakat kule altına girmek istemeyecektir. Rakibin çünkü middeki birinci kulesi de duruyor. İkinci kulenin altına girmek çok büyük bir risk olabilirdi. O yüzden oradan çıktı. Uzun süren bir TF'ydi ama hiçbir skor çıkmayan bir TF oldu. Enteresan ama buradaki okeydir. Çünkü <clears throat> niye abi? Turtle'ı çaldı. Turtle çaldığı için her türlü kârda, hatta bütün takım kârda. Evet, rakibin redini de çaldı. Orada Alfa ile hiç uğraşmadı gördüğünüz gibi, hemen mid'e koştu. Dakika 5'i de geçtiği için minyonları alırım diyecektim. Oo, takım oyuncusu minyonları saldı orada Kadita'ya.
Bakın ne yapıyor arkadaşlar. Burada şöyle bir şey yapıyor. Bitmeyen savaşın mana yenileme alt itemini aldı. Şimdi canavar avcısını çıkıyor. Canavar avcısını bitirdikten sonra bitmeyen savaşı çıkacak. Yani birazcık manası yetsin diye büyük ihtimalle onu aldı, mana sıkıntısı yaşamamak için. Hop, canavar avcısı ama bizim için daha erken ve güzel bir item. O düz vuruşlarımızı da bayağı güçlendirecek. Go. 4-0. Hadi lan skoru al artık. Aa, ikinci skill'de bastı. Canı az olan var mı? Bakalım koşabilecek miyiz? Tekrar insan formuna dönüştü. Valentina'ya girer mi? Kadita orada. Hadi oğlum skor artık. Oo, Bruno bak. Tek bir birinci skill'le Bruno'nun yarı canını aldı. Dönüş insana. Bu arada insana dönüşmedi. Tekrar birinci skill geldi. Onu da kesti. Artık düz vuruşlarımız da çok fazla vuruyor. Pençesini attı da bize. Bas ikinci skill'i. Kaçtı kaçtı. Lancelot'u yakalamak zor zaten. Aha, insana dönüştü. Güzel de hasar verdi. Dediğim gibi itemleri çıktıktan sonra arkadaşlar bizim o insan formundaki düz vuruşlarımız hem rakibi yavaşlatıyor hem de artık bir yerden sonra fazla vurmaya başlıyor.
In cooldown.
Yani hiç kurda dönüşmeden, çünkü rakip sürekli kurda dönüşmenizi bekliyor. Dojlamaya çalışıyor bir şeyler ya da böyle sizle savaşıyor, insan halinizde pıt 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 diye vura vura kesiyorsunuz. Yo, bu arada bitmeyen savaşı çıkacak. Sadece araya canavar avcısının o alt itemini çıktı. Saldırısını falan arttırdı derken Lord'u da rahat bir şekilde aldı. Birinci skill'i geliyor ama Alfa'nın ultisini yedi. Hemen insan forma dönüşüp kalkanını aldı. Burada insan forma dönüşmenin en önemli noktası şu arkadaşlar. Yani hareket hızınız falan artıyor ki bir de kalkan alıyorsunuz. Bakın gördünüz mü? O shield çok önemli. Yani o kalkanı aldığınız zaman rakibin bir skillini hiç yememiş gibi oluyorsunuz. Güzel bir kalkan seviyesi çünkü çok az değil. Böyle az gibi görünüyor ama çok hayat kurtarıyor abi. Roger'la çok gir çık yaptığınız için önemli bir detay. Evet, bitmeyen savaş da çıktı. Şimdi canavar avcısını alacak. Al kardeşim redini, al kardeşim. Biz de mavi pençeden başka hiçbir pençeyle oynamıyoruz ki arkadaş. Tamam, o da onu aldı. Go. Üstten Lord gidiyor. Kuşatın abi. Öne geçtiğiniz maçı bitireceksiniz. Öne geçmişken var ya, hiç oyunu uzatmanın bir anlamı yok. Bazen video olduğu için biz öne geçtiğimiz maçlarda daha güzel, daha izlenebilir olsun diye oyunu uzatmaya çalışıyoruz. Sonra ne oluyor? Yeniliyoruz abi. Çünkü hızlı bir oyun. Öne geçtiğinden bitireceksin bu oyunda. Bu arada bak, like'ları unutmayın ha. Like'ları unutmayın abi. Global serisinin devamı için önemli. Haberiniz olsun. Sonra demeyin niye global serisi gelmiyor. 10.000 maç, 20.000 maç, global bir şu bu. Evet, bir kuleyi daha açtık. Burada güzel bir TF dönecek gibi ama gelişmemiş Lord bunu çok hızlı bir şekilde tutacaklardır. Bence Bruno'ları da var, Valentinaları da var. Franco hiç kimseyi çektiğini görmedik bu arada ya. Gördünüz mü lan siz? Ulti fiske geldi Lolita'dan. Burada çok güzel dodge'ladı Alfa'nın ultisini. Birinci skilliyle de girdi. Alfa'yı da kesti. Efsane bir dodge'du orada. Kule altına doğru koşuyor. Bakalım canı çok az Lolita'nın. Lolita'yı da birinci skill attı ama burada YZ'nin pasifine kalıyor skor.
Roger'a kalmadı. Oo, kudurdu bizimki. Bak bak, base'in içine girdi, kudurdu. Evet, minyonları temizliyor. İnsana dönüşüp Bruno'yu zorlar mı diyecektim ki burada kuleyi istiyorlar. Tam da dediğim gibi abi, global oyuncular oyunu hızlı bitirmeye çalışır. Çünkü MMR. Dertleri oyunu kazanmak değil, MMR kazanmaktır. Oyunu kazanınca da MMR geldiği için buralarda oyunu hızlıca bitirip hiç riske atmamaya çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi ikinci kuleyi de açtı. Güzel de bir hasar verdi Lancelot'a. Bir düz vuruş gelir mi? Lancelot birincisini dojladı ama birinci skill'de bizim iki tane gittiği için ikincisini dojlayamadı ve orada düştü. Tekrar kurda dönüştü. Bakalım burada bitirin artık. Vallahi zorlamayalım. Evet, yine birinci skill'e girdi. Efsane bir hasar çıkarttı. Tekrardan çıktı. Görüyorsunuz abi, sürekli olarak kurt olup girip birinci skill'ini atıp tekrar insan olarak çıkıyor. Yani giriş çıkları çok fazla. Çünkü bizim ultimiz de bir dash yeteneği aslında. Fiske gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sürekli ileriye doğru geriye doğru atılabiliyorsunuz. Bunu bol bol kullanıyor yani. Yapması gerekeni yapıyor. Hemen al o Akdeniz'de kardeşim. Lord'u mu bekleyeceğiz? Kaç küçükten göremiyorum. 23 saniye var. Evet, 23 saniye var. O çalı tehlikeli. Aman. Evet, canavar avcısı da bitti. Son itemi de ölümsüzlük. Zaten bayağı önde. Ölümsüzlük her türlü OP ama bu kadar öndeyken ölümsüzlük ayrı bir güçlü oluyor abi. Zaten öne geçmişsiniz. Hatalı bir pozisyonda ölmek yerine o ölümsüzlüğün pasifiyle birlikte tekrardan TF'ye dönüp taşıyabiliyorsunuz. Dedin dağıldı. Lord çıkıyor ama bizimki burada orman dönüyor. Pek bir emin sanki Lord'u alamayacaklarından. Ve rakibi biraz ezdikleri için, öne geçtikleri için rakibin şu an Lord alamayacağını biliyor gibi. O yüzden pek de zorlamıyor aslında. Aha, yetişti mi? Birinci skillini de attı ama Lancelot güzel bir şekilde dodge'ladı. Karşı Lancelot skill'leri iyi dodge'lamaya çalışıyor. Evet, Lord'a başlanıyor ama rakip takım arkada güzel bir pusuda. Roger bunu biliyor mu? Sadece Lord'a vurdu, devam etmedi. Büyük ihtimal baitliyor. Şimdi başladılar bakalım Lord'a. Hala arkada Alfa'yı, Valentina'yı ve Lolita'yı görüyorum. Arkada Kadita girdi, ulti multi attı da bizimkinin hiç umurunda değil. Bizimki şu an Lord'u almaya çalışıyor. Güzel, Lord'u çaldırmadı burada. Lolita gizleyle birlikte geliyor. Lancelot'u kesmek istiyor. Lancelot'ta bir husumeti var gibi. Lancelot'u gördüğü yerde bırakmıyor. Lancelot burada ikinci skillini de kullandı. Artık kurtuluş yok derken ne kadar uzaklaşsa da o birinci skill'i attıysanız eğer rakibi takip ediyorsunuz arkadaşlar. Yani mükemmel bir detay. Yani siz birinci skill attınız mesela, rakip fiske attı. Siz de rakiple birlikte rakibin fiske attığı yere doğru gidiyorsunuz. 10-0-3 durumdayız ve oyunun buradan bittiğini göreceğiz. Nice. Globalimiz temiz, rahat bir oyun geçirdi. Bir skor daha alır mıyız lan? Valentina'ya yapıştır bakalım. Hop, bir skor daha aldık. 11 oldu. Like'ınızı, yorumunuzu yapıştırın arkadaşlar. Kendi maçımıza geçiyoruz. Bizim maç çok daha hard olur. Haberiniz olsun, onu da söyleyeyim. Haydi bakalım, kendi maçımıza geçtik. Şu oranlarda görün, geçelim. Globalden sonra <coughs> kendi maçımızdayız. En kötü kostümle giriyoruz. Oyunun en kötü kostümüyle. Hasta olduğumu zaten söylemişimdir abi. Çok kötü hastayım. Çok kötü. Maçımız bir başlasın. Hem Gord hem Novaria var. Johnson da var. Hilda da var. Bilmiyorum.
Ama var ya, oyunun başında öne geçersek deşeriz deşeriz. Öksürme tıksırma her şey olabilir. Ben analiz videosunu daha çekmedim. Globali kendim izledim, baktım. Ondan sonra şimdi size daha onun analizini çekeceğim. Tabi boğazım izin verirse, çünkü her konuştuğumda gerçekten boğazımın ağrısı ve yakması beni bitiriyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Hilda tank mı kasacak? Hilda tank kasacaksa Johnson'a tam tank. Bizim o zaman ikisi de tank kasarsa bir tane Atlantis kargısı almamız gerekiyor ölümsüzlük yerine. Şöyle yapalım. Başlayalım. Kırmızımızdan başlayacağız. Hop gidelim bakalım. Estes var abi. Estes biliyorsa bizim bayağı işimize yarar ya. Roger'la Estes güzel oluyor. Çünkü hem benim can çalmam hem de onun beni canlaması, deli gibi can basması takım savaşlarında güzel olur. Şunları birleştireyim. Sen bunların ortasında dur yeter kanka. Ben kurt olup şey yaptığımda ama durmadı zaten. Bunu da aldık. Okey, problem yok. Akdeniz'i istiyorum abi. Akdeniz'e yetişeceğiz. Kahramanın manası oyunun başında çok fazla gidiyor. Güzel. Yani o kan kokusunu aldık mı bu az önceki yapmam şey yani bilerek yaptım. O kan kokusunu aldık mı abi var ya, affetmeyiz affetmeyiz. Kahraman delileniyor o kokuyu alınca. Ayakkabıyı normalde bitirmiyordum. Hadi ayakkabıyı bitirelim. Hemen fırtınayı çıkıyordum da. Madem oradan skorumuzu aldık, hem daha hızlı koşarız hem de saldırırız da güzel olur. Hop. Kardeşim ne gerek var Novarya'cığım, yani mavimi falan çalmaya çalışıyorsun. İlla gelip seni mi keseyim? Aa, bizimkiler baskına gitti, bizimkiler öldü lan. Bence o kill gidip ben alacağım arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Çünkü Hilda çok güçlü oluyor. Rahat kaçıyor. Belliydi bizimkilerden kaçacağı. Turtle bu tarafta, o yüzden burada oyalanabiliriz. Oyuna 2 kill ile başladık. Bunu benim iyi değerlendirmem lazım da Johnson mid'in gold'unu sömürdü kardeş. Bu ne böyle? Rakibin gold lane'inde Gord var. Bizim Leslie'nin işi zor oyunun başında. Yani oyunun sonunda tabii iki tane vuracak da. Kagura şunu bir slowla. Kagura slowlamadı. Biz direkt buna başlayalım o zaman Alfacığım. Köşeye çekecektik de çekemedik. Al bunu hızlıca. Pençem geliyor. Helal takım. Estes'in aşağı gank gitmesi çok tatlı oldu. Hop bunu da aldık. Tamam. Gidip ormanımıza dönelim abi. 1600 farmdayız. Farmımız iyi. Aşağı bir uğrarız. Oo, Granger 0 cam da. O izleyecek orada.
Şunu da atarsan okey. Güzel. O hareket hızı çok iyi oluyor. Aha Estes can bastı. Buraya oynayacağız ki. Buraya oynayacağız abi. Gir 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 gir. Daha ona da giderim de. Tamam, zorlamanın mantığı yok. Roger geliyor. Çıkalım. Hatta duracağım burada. Roger gelirse kesemez. Estes var. Oyunu bilen Estes'lere bayılıyorum ya. Hop hop hop. Abi bazen takıma Estes geliyor. Sıfır can basıyor. Gerçekten sıfır can basıyor. Bazen bir Estes geliyor, bizi ölümsüz yapıyor yani. Demek ki o kahramanı da oynamak önemli. Öyle basit değil gibi. Pozisyon alma olayı zaten Estes'te çok önemli. Şurayı hemen alalım. Fırtınamız da bitiyor. Abi şu Yüce Ejder ya, ben bunu hep Ulu Ejder diyorum ya. Bir gün dedim ki ulan ben niye hep bunu Ulu Ejder diyorum. Bir yorumlara yazmış abi bu ilk geldiğinde Ulu Ejder'di, sonradan Yüce Ejder yaptılar diye. Demek ki aklımda oradan kalmış, hala Ulu Ejder diyorum yani ben buna. Hilda'ya da gideceğiz. Hilda lane'de güçlü bir kahraman. Oo, aşağıyı verdik. Yine aşağı gitme. Arkadaşlar ormanda dönmem gerekiyor ya hani, o yüzden <laughs> sürekli aşağıda gidemem. Orayı ölmeyin yeter abi. Kuleyi tutun. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Hepsi orada, hızlıca gidip midi itmemiz lazım. Bunun gelmesi kötü oldu ya. Burayı itip şey yapacaktım. Yat aşağı. İkinci temimizde hemen Ulu Ejder'i alalım. Uf, bunların canı az da benim de. Dur bakalım, şu Akdeniz'i alıp koşacağım aşağı. Bunu da deneyeceğim. Bunu artık kesmemiz lazım çünkü biliyorum. Hadi lan. Ah be. Neyse güzel. Novara'yı da kestik. Problem yok. Şunu da alalım. İyi iyi iyi. Durumumuz çok iyi arkadaşlar. 3900 farmımız var. En yakın rakibimizden 1100 altın öndeyiz ve dakika daha 5 olmadı. Bu dakikaya göre büyük bir gold farkı ve iyi oldu. Estes full Lesley ile oynamaya başladı. Sıkıntı yok. Ben zaten oyunun başında öne geçtim. O yüzden Estes artık Lesley ile oynayıp onu öne geçirmeye çalışabilir. Bizim durumumuz iyi. Nasıl olsa TF'lerde gelip bize de deli gibi can basacak. Hemen turtle almam lazım şunu aldıktan sonra. Karşıda en çok kasan Hilda. Hilda zorluyor ya. Hilda güçlü kahraman abi. Helal size. Tamam, rakip ormancı öldü. Hemen şunu alıp aşağı doğru koşalım.
Aldım kan kokusunu. Buranın kulesini açalım artık arkadaşlar. Dakika 5'i de geçti. Ben şu minyonlardan nasıl olsa XP ve gold alacağım. Artık gittiğim her yerde kule açmaya çalışacağız. O dakikalara geldik. Tam onu korkuttum. Nice. Aç kuleyi. Kule önemli abi. Kule kule kule. Bakın yani kulenin geri dönüşü yok abi. Bir kuleyi açtığınız anda o gidiyor. Onun ne yaparlarsa yapsınlar geri döndüremezler. Öldü bu. Yani. Hasarım çok fazla benim. Johnson geliyor, gelsin. Önemli değil. Savaşırım yani. Neyse ama göz göre göre öldüm la. Buranın kulesi de yok. Ben bunu kestim. Rahat olun siz. O kan kokusunu aldın mı? Köpek gibi koşuyoruz ya. Bay bay. Roger da güzel çar abi. Böyle dönüşümlü çarları seviyorum. Yani hem uzaktan vurabiliyor kahraman hem kurda dönüşüp takım savaşlarında yok edebiliyor. Gerçekten harika bir özellik. Maviyi de alalım. Mana yine bitiyor bizim. Ver şu mana yenilemeyi kardeş. Artık düz vuruşlarım da güçlü. Bu arada full build olduktan sonra biz kurt halimizde değil insan halimizde de çok vuruyoruz arkadaşlar. Estes can. Nice. Bizim o birinci skill sekiyor arkadaşlar. Estes ver kardeşim canı, süpersin sen. Pasif olmasaydı girecektim de şimdi girersek ölürüz bence. Sen çık kankam, sen çık. Estes'in şu ikinci skill'i bazen slowluyor bazen slowlamıyor abi. O ne? Ben onun mantığını bilmiyorum. Şöyle gidelim de bir turtle alalım. Gord aşağıya açtı. Skill at basamadım ki. Yenilebiliriz ya bizimkiler çünkü hiç yani. Turtle var mesela şurada kafalarına göre geziyorlar. Estes hadi Lesley'in yanındayken diyordum okey. Lesley'in yanında diyordum da şimdi Lesley'in yanında da değil, boş boş geziyor. Helal Kagu. Boz onu, boz onu, normal vur. 3-6 Lesley'imiz de problem. Geri çekilin abi, hasarınız yok orada. Geri çekil, geliyorum. Geldim abi, dayanın.
Şu Hilda'nın ultisini yiyeceğim yoksa Estes yanımda dur kankam, geri zekalı minyon kesmeye gidiyor mide ya. Yani oğlum bu kadar kasmış bir Roger'ım var. Roger lan geçsene yanımda, götümden ayrılma oğlum. Götümden ayrılma ki yani kazanalım. Arkadaşlar zorlamam gerekiyordu. Gord'u keserdim kule altında bir iki vuruş daha atsam da Hilda geliyordu işte. Hilda ultisiyle bayağı deşiyor. Atıyorum ki anlasın yani. Gidip bir ormanlarımızı dönelim. Kırmızımızı mavimizi alalım. 8100 hala çok öndeyiz. Hala çok öndeyiz de karşının CC'si çok fazla. Hilda stunlıyor, Gord stunlıyor. Johnson'ın ultisi geliyor, çarpıyor, stunlıyor. O Hilda'yı orada base attırma. Oha köpek oha. Atamadım. Birinci skill bile atamadım. Ne vurdu oğlum bu adam böyle ya? Bu adam 6200 gold, ben 8400 gold'um arkadaşlar. Gerçekten tek yedim. Beklemiyordum bu kadar hasar. Çok vurdu. Kötü oldu bu ölüş ya. Umarım takım beni çıldırtmaz. Zaten normal konuşurken bile boğazım bu kadar acıyorken. Araba geliyor Leslie, çık. Ulti açar şimdi. Araba ulti atmış. Nereye gidiyor? <clears throat> Bir orada gelin o zaman. Bizim bu arda arda iki ölüşümüz kötü oldu ama ya, onu söyleyeyim. Gizlesini aldık. Takım biraz yardımcı olun la. Gireceğim de abi önden bir bizimkiler hiç savaşacakmış vibe'ı vermiyorlar ki yani. Güvenemiyorum. Arkadan pozisyon kovalayacağım yoksa biz bu maçı kaybedeceğiz. Hilda üstteydi. Pençemi de attım ya, yapacak bir şey yok. Güzel. Minyon geliyor. Siz burayı açın. Siz burayı açın abi. Biriniz burayı açın la.
Arkadaşlar 30 saniye var, alayım mı sizce? Alalım değil mi? Riskli. Hilda gelse çalabilir. Tamam, Hilda base'deymiş. Ya normalde almam da bu dakikada. Bu oyun çok riskli. Bir dahaki TF'yi kaybedersek rakip alır Lord'u. O yüzden alabildiğim an aldım. Ölümsüzlüğümüzü de alalım. Bence Estes sen benim yanımdan ayrılma kanka. Bak şöyle bir bas. 10k farmım var. Yani bana en yakın takım arkadaşım bile 8k kasmış. Yapma. Yanımda dur, hepsini deşerim ben ya. Ciddiyim arkadaşlar, bana yakın durduğu an hepsini deşerim. Açalım şurayı da. Tamam. Lord öncesi 2 kişi kesildi. Çok tatlı oldu abi. Bu olay çok tatlı oldu. Bu arada pençeyi mor almayı unuttum arkadaşlar. Globalimiz mor almıştı, unuttum. Helal destek. Lord öncesini bekle işte oğlum arkada yani. Ne zorluyorsun? Büyük ihtimal bitiremeyeceğiz de. Bir kule daha açsak iyi olurdu ama. Sadece tek inhibitör açabildik. Bence bizimkilerin hepsi ölecek arkadaşlar orada. Tek atıyor namussuz ya. Full AD ya. Estes'i koruyun abi. Tamam, ben zorlayacağım şimdi. Helal lan Kago. Helal lan sana. Ölmedi. Ne çıkmış Johnson öyle, full zırh herhalde. Bizim hasara bir bakın ya. Heh, bitirin abi. Bizim hasara bir bakın ya. İyi taşıdık bu arada. Vallahi iyi taşıdık. Uf, güzel. Güzel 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 güzel. MVP de olmuşuz. Kagura iyi oynadı abi. Estes de yine yani işimize yaradı. Estes de kötü değildi. %29 hasar vermişiz. %51 de kule hasarı vermişiz. E daha ne olsun. Alınan hasar kaç? %26. En fazla hasar da tanklamışım. En fazla hasar tanklama, en fazla hasar verme, en fazla kule hasarı. Daha da ne olsun, daha da fazlası olmaz. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse ve global serisinin devamını istiyorsanız like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Yarın 17.45'te görüşürüz diyorum. Öptüm hepinizi. Bay bay.